Bugün haftanın ilk iş günü. Saat 17.23. Endeks 119-120 puan yukarıda. Endeks deprem zararıyla kaybettiği zararları tekrar toparladı. Birçok hisse eksideydi, artıya geçtiler. Yani elinde hisseleri taşıyanlar adına iyi bir haber. Şimdi bugün arkadaşlar bir Kozal'ı inceleyelim bakalım ne yapıyor. Grafiğe geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı çok canı gönülden isterim. Videolarımı beğenir, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bildirim zilini basmayı unutmayın abone olurken yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Diyelim grafiğimize, analizimize geçelim. Arkadaşlar Kozal'ın grafiği bu. Şimdi arkadaşlar şu yükselme doğru bir yükselme değildi. Önce bunu anlatalım. Neden değildi? Tamam, belli bir yere kadar yükselmesi normaldi. Çünkü altın fiyatlarında bir yükselme oldu. Kozal'ın işi de malumunuz altın olduğu için hisselerin de yükselmesi gayet normaldi. Ama Kozal'ı bölmeye niyetlendikleri için gereğinden fazla yukarı şişirdiler. Gereğinden fazla yukarı şişirdiler. Mecburen geri gelecekti. Yani bu deprem filan bunlar işin bahanesi oldu. Yani o deprem olan bölge zaten şuralar çok da bir anormal bir düşüşü yok. Ama şurada tap zirveyi yaptı. Şuralara silkeleme, milletin eline malı verme operasyonlarıdır. Yani teknik analiz bilgisi olan, borsada bir geçmişi olan, yani yukarı götür götür götür, milletin eline ver, bırak aşağıya gel operasyonların nasıl olduğunu iyi kötü bilirler. Yani pandemiyle beraber son dönemlerde borsacı olan, borsaya gelen arkadaşların böyle çok geçmişe dayalı bir tecrübesi olmadığı için bunların ne olduğunu çok çok zaman fark edemiyor olabilirler. Ama işin gerçeği genel itibariyle böyledir. Yani adam şuradan aldı hisseyi. Kaç paraymış burası? 488'ler 500 civarı, pardon. Şurası bunun, şurası 10 lira civarı. Bunu 7 ile çarpacağız arkadaşlar. Kaça bölündü bir bakalım.
Hissemiz kaça bölünmüş? Bir görelim bir ne yapmış. Hisseyi 21'e bölmüşler. Kendisiyle beraber arkadaşlar 22 yapar. Bugünkü fiyatı 22 ile çarpın. Gerçek fiyatı bulmak için yani o anki şişirilmeyi görebilmek için en ideal bakış açısı öyle olacak. Biz bugünkü fiyat üzerinden bakalım. Şurası kaç paraymış arkadaşlar? 10'muş. Bunu 22 ile çarparsak 220 yapar. 220'den al. Şuralara götür. 32 ise 7, yani 22 ile çarparsak nerelere geldiğini göreceğiz. Yani ne yapıyoruz? 10 liradan alıp 32 liraya götürüyorsun. Bunu ne kadar sürede götürüyorsun? Burası 12. ayın 27'si. Şurası 11. ayın 4'ü. Yani aşağı yukarı 1 ay 20 günde, 1 ay 20 günde sen bu ralliyi yaptırıyorsun. Bu normal değildir arkadaşlar. Yani altın işi olan bir firma için bile bu doğal bir şey değildir. Burada dikkat edilmesi gerekiyordu. Elinde taşıyan arkadaşlara dikkatli olmaları gerektiğini söyledik. Ama şunda yakalandılar. Yakalanabilir insan. Ben olsam da şuraya beklerdim. Vuracak mı vurmayacak mı diye. Tamam, şurada yakalandın. Şurada bir dönüş yaptı. Dönüyor. Arkadaşlar şuralarda çıkmanız gerekiyor. Yani kural bu. Duygusal davranırsan elimden malımı kapacaklar, alacaklar, alıp götürecekler filan mantığıyla bakarsan yani almış olduğun karı geri vermeye başlarsın. Şuralarda bak silkeleme mal verme hareketleri. Yani bu gidiyor mu yukarıya şu an itibariyle? Gitmiyor. Gitse bile şuralardan test edip geri dönme ihtimali var. Yani şu kanalın içerisinde yavaş yavaş bunu yedirirler. Zaten 100 günlüğü test etmiş olarak görüyoruz. Bu yavaş yavaş 200 günlüğü kendini çağırır. Şöyle şu bölgelerde 200 günlüğü eğer bu şekilde devam ederse 200 günlüğü kendine çağırır. Asıl ana desteğini 19.75'lerde 20'lerde sağlar diye düşünüyoruz. Ama bunu hızlı bir şekilde vermeye başlarlarsa arkadaşlar 200 günlük desteği şuralarda 17'lerdedir. Buraları görür mü? Arkadaşlar görme ihtimali var. Ha illa görecek diye bir şey yok. Ben buraları gelebilir ihtimal dahilinde dediğim zaman buraya görür dediğimi anlıyor arkadaşlar. Yani oraya gelmez, buraya gelmez. Sen nasıl yorum yapıyorsun gibi yorumları oluyor. Arkadaşlar gelir. Bunun lamıcımı yok. Şimdi Kozal'ı bu şekilde yorumladıktan sonra nereye gider, nereye gelir bir bakalım. Arkadaşlar, arkadaşımız önce şu, biz ne yaptık şuradan? Biz bunu bir yelpaze bir trend çizdik.
Bir şuradan bir trend aldık. Şuradan bir trend daha aldık. Yani sonuca göre. Yelpaze trend oluştu. Daha yukarılara doğru tekrar yapabiliriz bunu. Gerek yok. Karmaşık hale getirmesin. Şimdi eğer bırakırlarsa yavaş yavaş nereye gelir? En yakın gelecek olduğu yer arkadaşlar 24. 24 onlar. Oraya geçerse Fibonacci destek direnç noktaları alınıp duru şuraya gelecek. 23 23'lere 24'lere 23 24'lere gelecek. Zaten ondan altında 100 günlük ortalaması var. 22.75 oralara gelecek. Eğer orayı da kırarsa şu aldığımız paraleli test etme ihtimali yüksek. Şuralarda test edebilirse 21-20'lere filan gelir. Buralarda oyalanır da aşağıya gelirse arkadaşlar asıl gelecek olduğu yer 20-50'ler. Yani oyalana oyalana alt bandı test etmeye gelirse 20-50'lere filan gelir. Bu daha da aşağılarda oyalanırsa 20'lere kadar filan düşer. Yukarı gitmezse. Yani dedik ya, oradan aşağıya gelirse 200 günlüğü test etmek isterse nereye gelir? 17 bandına arkadaşlar test eder mi? Etme ihtimali var. İlla edecek diye bir şey yok. Bu gelirseye baktık. Şimdi giderseye bakıyoruz. İlk direnci arkadaşlar bunun Fibonacci destek direnç seviyesinde bir direnci var. Şurası neresi? 27.38'ler. Pardon 28'ler. Burayı kırarsa zaten düşüş trendinde üst bandında kırar arkadaşlar. Buralarda test ederse zaten bugün yukarı gitmeye kalksa destek direnç noktası düşen kanalda 27.70'ler. Şimdi buraya kırdı geçti. Neresidir arkadaşlar bunun destek direnç noktası? Şuralarda yakalarsa birkaç gün sonra hafta içerisinde yukarı doğru giderse arkadaşlar 30-50'ler 30-40'lar civarında burayı test eder. Geçemezse döner. Tekrar alt band desteğini 27-50'leri kontrol etmeye gelir. Dedik ki buralar test ede test ede yukarı gitti. En tepedeki bizim için en önemli olan Fibonacci destek direnç noktası 33.85'ler arkadaşlar. 33.85'lere vurur geri dönerse buralarda oyalanma ihtimali var. Tekrar güç toplar yukarı gider. Bunun üzerinde 3 gün kalırsa arkadaşlar yönü yukarı demektir. Biraz daraltalım. Şunu eğer buradan da kopar yukarı doğru giderse hissemiz arkadaşımız nereye gidermiş bir bakalım. 44-50'ler civarında 58'ler 50'ler civarını tekrar gider. Burayı test etmeye gider arkadaşlar. Bu orta vadede gidecek olduğu yer. Anormal bir haber gelip hissemiz yani şu an demir çelikteki çimentolarda olduğu gibi bam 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 yukarı gitmezse. Onun haricinde sizi yani YouTube kanallarında bir ton senaryo çizenlere arkadaşlar kulak asmayın. Verilerle gitmezseniz, duygusal giderseniz bir yerde yakalanırsınız. Tavsiyem mantıklı gidin. Duygularınızı bu işin içerisinde tutmayın. Dışarı çıkartın. Teknik size ne emrediyorsa onu 3 aşağı 5 yukarı uygulayabildiğiniz kadarıyla uygulayın derim. Benim için Kozal için kısa vadede söylenebilecek olan şey budur. Yani çok fazla bunun MACD'sine bakarız, RSI'ne bakarız, momentumuna bakarız. Bize şey diyor ki MACD diyor ki bu yukarı gidecek diyor. Yani yukarıda kırmızı veriyor ama aşağıdaki mum yeşil yanıyor. Eğer bunun üzerinde kalmaya başlarsa hissemiz yukarı gidecek demektir. Yukarı gidecek demektir. Aha şurada yaptığı gibi biz yukarı gidiyor deriz, sıfır noktasını geçmeden geri dönmeye karar verirse şuradan kırmızı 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 şuradan aşağıya doğru tekrar arkadaşlar geri döner. Yani bunlar yorumlamayı öğrenin. Yani bu MACD, RSI gibi, Bollinger Bandı gibi onları açıp hala onlarla yorumlamıyorum. Çünkü o zaman video çok uzuyor ve çok kakafoni oluyor. Yani çok teknikten anlamayan arkadaşlar kafasını karıştırmaktan ileri gitmiyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, altını bir kelime de olsun yorum yapmayı unutmayın. Bu işler ücretli değil. Beğendiyseniz, sevdiyseniz bir kelime yorum yapın ve videoyu beğenin ki algoritma bizi yukarı taşısın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirim seçin, zil sesini tıklamayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.